Selam arkadaşlar, bugün yepyeni bir videoda karşınızdayım. Bugün tozu baştan da gördüğünüz gibi efsane güzel bir offroad oyunuyla karşınızdayım. Önümüzde gördüğünüz gibi çok güzel mobil bir offroad oyunu var. Bugün bunu sizlerle oynayacağız. Videomuza başlamadan önce like atıp kanalıma abone unutmayın arkadaşlar. Bu videonun devamını istiyorsanız bu videoyu tam üç yüz elli like bekliyorum. Eğer üç yüz elli like gelirse bu videonun devamı gelecek. Şimdi bildiğiniz gibi bundan bir beş ay önce falan bu oyunun ilk videosunu çekmiştim. Ve o videoyu baya fazla iyi geldi. Yani yorumlar kısmında falan filan oyunu çok fazla sevmiştiniz. Ondan sonra bir daha bu oyunu çekecek zaman bulamamıştım. Şu anda zamanı buldum ve çekiyorum gördüğünüz gibi. Hemen başlayalım abi videomuza. Şimdi aslında şöyle bir şey yapacaktım. Biraz para biriktirip araba alacaktım ama gördüğünüz gibi arabalar çok pahalı. Yani benim istediğim araba yüz yirmi bin oyun parası gördüğünüz gibi. Ve daha bende elli bin oyun parası bile yok neredeyse. Onun için ben şu anlık oyunun verdiği arabayla idare edeceğim. Aslında şurada bonus level falan diyor, yirmi beş bin oyun parası gidebiliriz ha. Hatta abi yapalım ya, dur bakalım. Şimdi abi bu neymiş hemen bakalım. Şöyle yavaşça bir geri gidelim. Taktık mı abi? Yok, takmadık daha. Bir tık daha aynen öyle taktık. Şimdi abi sanırsam buraya geçmeye çalışacağız.
Allah Allah.
Şöyle yavaştan gidelim. Yavaş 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 sakin olmamız lazım. Arkadaki ramorktaki şeyi düşürmememiz lazım. O çok büyük sıkıntı. Tamam abi, güzel bir şekilde geldik. Güzel güzel yavaş yavaş. Acelemiz yok sonuçta. Tamam, arkada bir top var ha. O çok büyük sıkıntı yani, yuvarlak. Aslında yuvarlak değil de böyle karemsi bir şey. Sakin. Şu arkaya da bakmak istiyorum. Arkadaki çok sıkıntı ya. Tamam, güzel geldik abi. Vallahi çok güzel geldik. Dur yavaş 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 yavaş. Tamam abi. Gel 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 gel. Oy, çok iyi geldik yalnız. Şimdi abi sıradaki yer bir tık zor. Ya tabii çok da zor değil ama arkadaki düşmesi iyi ya. Bir dakika. Hadi abi bak çıktın gibi. Çok az kaldı. Vallahi yaptık. Şimdi abi ne oluyor? Şuraya geldiğimizde direkt bitiyor mu oyun? Ana! Ulan harbi yirmi beş bin aldık ha.
İbn amına piç.
Vay be, ulan durduk yere yirmi beş bin oyun parası aldık. Bir dakika lan, ben bunu bir daha yapacağım. Ha, bir dahaki yirmi dört dakika sonraymış. Neyse şu on binliği yapalım. Evet arkadaşlar, şimdi on binliğe geçtik. on binlik de aynı galiba. Aynen aynen aynı. Ramburkumuzu taktık abicim.
Abiciğim.
Şimdi bu bir tık zor gibi yani, daha deminkine göre bir tık zor çünkü direktmen dağa çıkacağız. Bakalım abi devrilecek mi? Büyük ihtimalle devrilecek ya buradan. Burası çok büyük sıkıntı. Hadi aslan, hadi aslan. Bak güzel çıktık. Bu arada araba da canavar ha. Buradan abi dur. Abi bu nasıl bir saçma yol ya? Çok da basmayacağım. Aa, burası çok kolaymış lan. Ulan direktmen bitti ha. Hiçbir şey yapmadım. seksen dört bin oyun paramız oldu. Aslında uğraşsam yeni araba alırmışım da üşeniyorum ya. Şurada challenge'lar var gördüğünüz gibi iki yüz elli tane. Şimdi şu seksen dört bine bir araba alabilir miyiz? Ona bakmak istiyorum. Ha bak yetmiş beş bine bunu alabiliriz. Bu biraz tırt ama. Oy, yüz bine bu varmış bak. Bu iyi. Abi çok güzel arabalar vardı işte, para yok ki. Aa, X beş. Bak X beş de alabiliriz ha. X beş de güzel araba. yetmiş beş bine şöyle bir şey var. Yani bu biraz çöp gibi ya. yüz bine şöyle bir su var. Abi sanırım ben bu X beşi alacağım ya. Bu X beş güzel. Evet abi onaylıyorum. Bunun renginde aynı şekilde mavi mi yapalım? Oy, bu beyaz güzel olur yalnız. Harbi diyorum, beyaz bayağı iyi. Şimdi biraz da bu arabayla oynamak istiyorum. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi oyuna girdik. Abi X beş çok güzel gözüküyor. Asaleti falan efsane güzel. Ama bir tık sıkıntı var yani. Bu da arabayla ilgili değil bu arada, oyunla ilgili. Oyunun abi grafik kalitesi çok kötü. Nedense anlamadım ben de. Yani grafik yükseltme diye bir şey yok bu oyunda. Yani şu an en yüksek grafikleri oynuyorum, öyle düşünün. Bu bir tık kötü yani. Biraz daha yüksek olsa belki daha güzel olabilirdi. Şimdi X beş hakkında düşüncem şöyle. Dış görünüş çok güzel ama arabanın böyle gidişi pek iyi değil ya. Ya sürekli altı vuruyor bak mesela şuradan atladık. Bak mesela altı vurdu, direkt titriyor. O biraz kötü. Bir daha bu harita niye bu kadar saçma? Hiçbir şey yok, gördüğünüz gibi bomboş çöl. Tırmanır mı abi buraya? Abi bir şey diyeyim, buraya tırmanırsa helal olsun. Hadi be abi. Bak çok az kaldı. Harbi diyorum tırmanabilirsin. Oy abi helal olsun bak. Normal bir araba buraya tırmanmazdı. Bu arada eğer bu videoya güzel bir like gelirse o en pahalı arabayı da alacağım bu oyunda. Yani en pahalı araba dört yüz elli bin paralık büyük bir tank. Eğer bu videoya böyle bir dört yüz beş yüz like arası bir like gelirse o tank kesinlikle alırım. Bak size harbi diyorum, güzel bir like gelirse o tankı alırım yani. Tabi bunun için ne yapmanız lazım? Like atıp kanala abone olmanız lazım. Abi ben çıkıyorum, bu çok kötü bir harita ya. Evet abi şimdi hemen görevlere girdik, biraz görev yapalım. Bakalım görev performansı nasıl olacak bu arabanın. Abi bir dakika, tıkandı gibi. Tıkandı mı? Yok abi tıkanır mı ya? Bayağı iyi. Ben böyle offroad arabalarını çok seviyorum ya. Yani böyle jantları falan büyük olan. Çok güçlü arabalar çünkü hani böyle kolay kolay bir yerde durmaz bu arabalar. Arkadaşlar size bir soru soruyorum. Cidden meraktan soruyorum bu arada. Yani paranız olsa, gerçekten çok yüklü paranız olsa sport bir araba mı alırsınız yoksa S U V böyle dört çarpı dört bir araba mı alırsınız? Yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Cidden merak ediyorum. Yani genelde S U V arabalar daha böyle lüks, böyle konforlu arabalar olur. Ama pek hızlı olmazlar işte, sıkıntıları orada olur. Gerçi öyle diyorum da Urus da bir S U V araba bu arada. Yani Urus da dört çarpı dört bir araba olmasına rağmen çok hızlı bir araba. Mesela ben bu sorunun cevabını büyük ihtimalle S U V olarak söylerdim. Mercedes G-Class falan alırdım büyük ihtimalle. Abi G-Class'ın da bir görünüşü efsane ya. Keşke bu oyunda da G-Class olsa var ya, efsane güzel olurdu. Oy hasar seksen dedi. Yavaşça gittik mi de abi vallahi buraya yaparız. Bu arada fark etmişsinizdir, video düzenini bayağı yerine oturtturdum. Yani artık her gün video geliyor, merak etmeyin. Bayağıdır uğraşıyordum yani bu düzeni oturtturmaya. Tabi istediğim videoları çekemiyorum. Şimdi yalan söylemek istemem. İstediğim videolar daha böyle kaliteli, daha eğlenceli videolar ama şu anlık onları yapamıyorum maalesef. Ama merak etmeyin, en kısa sürede çok kaliteli, çok güzel videolar gelecek. Bir tık zamana ihtiyacım var. Hani böyle biraz zaman olsa çok güzel olur. Tamam abi. Abi düşme. Düşme düşme bas. Aha vallahi düştü. Abi bu arada araba iyi toparlıyor ha. Evet bu da son level olsun. Bunu da yaptıktan sonra artık çıkacağım level'lardan çünkü sıktı bir tık. Dedim de bir dakika, buraya nasıl çıkacağız? Şöyle çaprazlamasına çıkar mıyız? Hadi abi çıkacak gibi. Bir dakika abi, burası bir tık sıkıntı gibi. Abi dur. Ha vallahi çıktım, tamam. Çaprazlamasına direkt çıktım. İlk başta bir tık zor geldi de. Şimdi abi buradan nereye gideceğim? X beş de ayrı bir şey ya. X beş çok güzel. X altı X beşten de güzel yani, öyle bir şey. Ya şahsen benim param olsa ben X beş almazdım büyük ihtimal. Yani X altı falan alırdım. Şu X altı hem böyle daha böyle lüks, daha yenilikçi bir araba. X beş bir tık daha eski. Tamam, bu görevi de güzel bir şekilde tamamladık mı abi? Hadi bakalım. üç bin yedi yüz elli dolarımızı aldık. Ve gördüğünüz gibi elli üç bin dolarımız oldu. Şimdi bu videoya güzel bir like gelirse şu arabayı alacağım. Bu arada gördüğünüz gibi bayağı fazla araba var. Mesela burada bir tane Dodge var. Dodge'un efsane güzel bir arabası. Bu araba genelde Amerika'da falan çok fazla kullanılıyor ve gerçekten çok güzel. Yani sesi falan efsane güzel. Burada gördüğünüz gibi Porsche Panamera var. Ne bileyim işte burada bir tane tır gibi bir şey var. Burada bayağı eski bir tır var. Burada bir tane tosbağa var gördüğünüz gibi. Ve gördüğünüz gibi en sondaki araba çok saçma bir araba. Hani şu araba gerçekten dört yüz elli bin etmez. Şu arabayı dört yüz elli bin veririm, o arabayı vermem. O kadar diyeyim size. Dediğim gibi eğer bu video güzel bir like gelirse bir dahaki videoda o en pahalı arabayı alacağım. Tabi dediğim gibi bunun için böyle bir dört yüz beş yüz like arası bir like gelmesi lazım. Neyse bugünlük o zaman bu kadar. Umarım beğenmiş, umarım eğlenmişsinizdir. Böyle videonun devamını istiyorsanız bu videoyu sizden tam üç yüz dört yüz like bekliyorum. Eğer en pahalı arabayı almamı istiyorsanız da dört beş yüz like arası bir like bekliyorum. Aa, bu arada bir şey fark ettim. Arabaya göre bonuslar değişiyor. Bak mesela bu arabayı aldığınızda altı bin yedi yüz elli bonus. Ama mesela bu arabayı aldığınız zaman on bin bonus veriyor. Gerçekten güzelmiş bu da. Evet, bizimki üç bin bonus veriyormuş. Bugünlük videomuzdan bu kadar. Umarım beğenmiş, umarım eğlenmişsinizdir. Böyle videonun devamını istiyorsanız dediğim gibi like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Kibar bir kalın. Bay bay efendim.